Teyze. Eniştem gitmiş. Demitleyin Pakize'den öğrendim. Bilseydim daha erken gelirdim Deze.
Pakize nereden biliyormuş?
Bilmiyorum vallahi. Deze. Son zamanlarda böyle sorunlarınızın olduğunu ben biliyorum aslında.
Neyi biliyorsun Ramazan? Ha? Neyi biliyorsun? Kocam bana veda etmeyi bile lüzum görmeden savaşa katılmaya karar veriyor ve bunu en son duyan ben oluyorum. Bunu bana nasıl yapar ha? Beni hiç mi sevmedi? Elime bir kağıt parçası bırakıp nasıl bana elveda der?
Tamam tamam Deze, tamam tamam tamam. Ya kurban olayım kendini üzme Deze ya. Bak gel seni bize götüreyim, Pakize sana şöyle güzel demli bir çay yapsın. Hem burada yalnız da kalma ha. Burada tek başına kalma. Hadi kurban oldum hadi.
Ramazan, Kemal'in gittiğini nereden öğrenmiş?
Güllü.
Güllü söylemiş ha? Demek Güllü söylemiş.
Teyze, teyze nereye gidiyorsun ya? Teyze bir dur. Ya. Ya teyze kurban olayım, geceleyin geceleyin nereye gidiyorsun?
Gidip ondan hesap soracağım. Kemal'in gittiğini nereden biliyormuş bana anlatacak. Aralarında ne geçtiyse söyleyecek, anladın mı?
Ya tamam teyzem benim ya. Niye yoruyorsun kendini? Yarın gidersin, hesap mı soracaksın, ne konuşacaksan konuşun. Zaten Kemal gitmiş. Teyze, teyze iyi misin? Doktora gidelim mi? Ha? Gel yukarı çık, gel.
Ramazan beni Neriman'ın evine götür ne olur.
Emin misin? İyi hadi gel gel.
Sana her şeyi bırak desem. Çiftliği, fabrikayı, Serap Hanım olmayı bırak desem. Bana eski Güllü olarak dön desem. Buradan gidelim. Herkesi, her şeyi unutalım desem.
Yapamam ki. Kemal, ben burayı bırakamam.
Sen Serap Hanım olmaktan vazgeçemezsin.
Artık bizim için çok geç.
Son durak Ankara.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.